Merhabalar arkadaşlar, sıfırdan başlamanın yanılmıyorsam yirmi dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Şimdi en son ne yapmıştık? Full iris olmuştuk, bayağı bir görev tamamlamıştık. Açıkçası ben bu bölümde ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, şimdi bakalım neler yapacağız. Ee, görevlerimize bakalım. Günlük görevlerle klasik biliyorsunuz başlıyoruz. Onlarla başlayacağız. Ardından normal görevler. Büyük ihtimalle bugün, ee, korsan haritasına gideceğiz. beş iki falan o tarz yerlerde takılacağız. Önce bir, önce bir günlük görevleri alalım. Basit zaten bu görevler. Bunları hızlıca ben halledeceğim. Bunu burada hallederiz. Tamam. Sonra şunlara bir bakacağız. Palladium topla diyor. Düşman oyuncuları vesaire kes diyor da düşman oyuncularda şu an dediğim gibi, e, bir işimiz olmuyor. Bu neymiş? Bu da interceptör. Düşman oyuncu kes diyor mu? Demiyor. Bunu, bunu alalım bu arada. Bu bize iki bin ödüm veriyor. Doğrudan tahrip mayını, bayağı bir T P falan. Bunu alayım ben hatta şimdiden. Unuturuz sonra falan. Ee, hatta gelmişken alalım ya. Şunu da alalım. Palladium'la toplarız birazcık. Şun uzun görev. Bunu geç. Bunu geç. Bunu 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 geç. Şuna bakalım. Hadi bunu da alalım. altı yüz yetmiş yedi iridium veriyormuş. Şu savaş ilanı neymiş abi? Düşman oyuncu yok. Et, Protekit. Bir tane de üç veriyor aslında, kötü değil. Şunlara bakalım. Venüs. K Kane gibi. Korsan bayraklarını alalım. Kene gibi yapışkan. Bir tanesini bitir. Ya beş birde ya beş ikide Barracuda kes diyor. Olur. Olur. Hiç sıkıntı değil. Görev slotumuz kaldı mı? Kalmadı. Kalmadı bu arada. Ee, şimdi ilk şunu halledeceğiz. Petimizden hemen bir Siberonit bulucuyu açalım. Zaten e, map'te bulabileceğimize inanıyorum. Hızlı bir şekilde. Bakın bulduk bir iki tane. Bu arada videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Siz bu videoyu izlediğinizde ben çok uzaklarda olacağım arkadaşlar. Belki de size çok yakın olacağım, bilemiyoruz onu. Köyüme gitmiş olacağım. Ne zaman dönerim? Hani dönebilir miyim? Yani dönebilir miyimden kastım yani ne kadar uzun süre sonra dönebilirim bilmiyorum. Bayram geliyor. Şu andan da bayramınızı kutluyorum eğer e, bayram geçtiyse dahi. O yüzden e, mesela bu videoların bu kadar geç gelmesinin sebebi bu yani. Hani geç geliyor. Mesela bir ay önce çekmiş olduğum videoyu siz yeni iz-, izliyorsunuz falan. Bunun da sebebi bu. Şimdi ben iki dörde ışınlanayım. Aynen. Bu arada klanımıza gösterdiğiniz ilgi için de teşekkürler. elli kişi oluyoruz her zaman. Hatta, e, aktif olmayan arkadaşları genelde çıkarıyorum. O yüzden hani geleceğiniz zaman da aktif olmaya çalışın. Yani aşağıda bulunan linklerden Discord'a da gelin. Orada hani, e, genel sohbet odamız var. Oraya işte hani hangi nerede oynuyorsanız yazın. Belki sizinle birlikte kasılan, aynı görevi yapan arkadaşları bulabilirsiniz. Oynamak isteyen bir grup oluşturabilirsiniz. Tamam, bu görevi de bitirdik. Şimdi Simon ve Lordakia. Orada klandan yetmiş beş milyon gibi bir para da alabiliyorum. Ee, Alsam ne yaparım ki? Bilmiyorum. Lef üçe belki teklif verilebilir. Neyse ben aldım yine de, işimize yarar her türlü. Tamam, şimdi bir Straoner bir de e, Lord'a ikiye görevimiz kaldı. Bunu da hızlıca halledeceğiz. Galiba bu map'te her şeye tek atıyoruz. Güzel. Yani e, birazcık amacımız şu anda hasarımızı arttırıp Simon'lara vesaire de tek atmak olacak. Şu görevi de bitirdik. on tane günlük dosyası almış bulunmaktayız. Şimdi sadece Straoner'ler kaldı. Aslında Straoner'i de iki birde halledebilirim. Zaten iki birden sonra direkt dört beşe ışınlanacağız. Oradan da korsan haritasına geçeceğiz. Bu arada bir tane daha erisimiz tam level oldu. Bir tanesi kaldı artık tam e, altı level olmayan. Bir tane de Straoner kalmış. Onu da keselim hemen. Tamam, bunu da hallettik. Galaxy kapısından on birim daha aldık. Şimdi abi beş bire zaten gideceğiz. beş birde başka bir görev var mı? Bu var. beş birde çok görev var ya. Neyse. Bu arada ben e, şundan almaya karar verdim. F üç değil de e, adı nedir? Hız, hız jeneratörü alsak daha iyi olur. Oh, ta nereye attım. Ama şuradan da gidiliyor diye biliyorum ya. Bakalım buradaki yaratıklara nasıl bir şeyimiz olacak. Şimdi interceptör bulacağız beş birde öncelikle. Kolay değil. Ama çok vurmuyorlar. Yani dört yüz dört yüz vuruyor. Tamam, teklifimizi verdik bu arada. on milyon verdim. Ee, garanti almak için yani. Map'te birilerini görebilirsem tabii ki e, istek atacağım. Ama beş ikide daha çok kişinin olacağını düşünüyorum. O yüzden hani beş ikide gördüğümüz herkese istek atacağız. Bu arada burada da palladium toplayabilirim. İlla şey diyor mu bize? Palladium'u aynen. Tamam, burada da toplayabiliriz bu arada. Da şu mesela bakın palladium. Şu bifenonları da toplayayım. Güzel, iki tane. Güzel, bu kısımlarda daha fazla yaratık var. Şimdi patlayacak bu enayi. Ama yanımızda patlamaz. Güzel. Şu ne? Sabotuer. Keselim bunu da. Bu arada Auruslar da çok önemli. Zor ama ya bu map şu an bizim için. Gördüğümüz bütün Aurus ve Bifenonları da toplayacağız. Görüyor musunuz? bin dört yüz elli üç. Ya bu hepsi ayarlı arkadaşlar bunların. Bu arada bu görevin sonuncu artık e, interceptörünü kesiyoruz. Hadi. Ve bitiş. Petimiz level atladı. on üç level oldu. Biz on altıyız. Umarım atlamamışızdır. Şimdi burada bu görevi yapacağız. Barracuda görevini yapacağız. Interceptor yine kesmeye devam edeceğim bu arada. Petimizi Barracuda'ya ayarladık bu arada. Barracuda buldukça Barracuda keseceğiz. Peşime bir sürü annihilatör takıldığı için bir tık şu yukarı doğru kaçıyorum. Evet, bir şey yapıp buna daldım. İnşallah ölmeyik. Ölmem de biraz yavaş keseriz. Aslında bu görevi beş ikide de yapabilirdim ya. Ben niye burada yaptım ki? Neyse, başladık bir kere. Bu arada bundan açabiliyoruz bir tane. Açalım mı? Hadi açalım bir tane ya şunu. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Harika bir kutu açılımı. Mükemmel bir şey. Hop.
Bütün <laughs> hayallerim suya düştü. O ne izin ne ya? Bir tane izin verdi. Sağ ol. İzin aldığım için teşekkür ederim. Bu ne oğlum? Bir anda bir sürü kişi gelmeye başladı buraya. Biraz bir roket atar almam lazım. Bir beş bin tane alayım ya. Paraya kıyalım, ne olacak sanki, değil mi? Tamam, roket atarımızı da aldık bir beş bin tane. Çok sıkıcı. En azından beş iki map'ine bir geçebilseydim. Ya burada niye başladım bilmiyorum. Olmuyor da ilerlemiyor da, çok ağır. Bu arada bunu almışız gördüğünüz gibi. Evet, son bir tane kaldı bu arada Barrakuda'dan. Ben de interceptor vesaire bulduğum her şeyi sıkmaya çalışıyorum yani. Evet. Görev bitti. Güzel. Şimdi arkadaşlar artık beş ikiye gidilebilir. Çünkü yeter yani artık burada çok fazla yaratık. Ya da bilmiyorum ya, burası da aslında fena değil gibi. Yapılıyor yani görevler. Şu uzun görevdeyiz şu anda. Ama her türlü beş ikiye gitmemiz gerekecek. Biz en iyisi beş ikiye gidelim bu arada. Geldiğim gibi interceptor buldum bir tane. Davet ettiklerim büyük ihtimalle hep grupta olacaklar. Tam birine istek attım, geldi. Güzel. Birisi daha geldi. Çok güzel. Birisi daha geldi bu arada. Baksanıza görev çok güzel ilerliyor şu an. Bu arada büyük ihtimalle biz burada on yedi level oluruz. Çünkü hani görevler vesaire de çok güzel, e, veriyor. Bunu alalım. Ya şimdi şey kötü ya, bu kısımlardan sana istek atmıştım, kabul etmemiştin. Ee, burada herhangi bir görev kulesi vesaire olmadığı için gidip görev de alamıyoruz. O yüzden ta tekrardan iki sekize falan iki beşe gitmem gerekecek. Şu görev de bakın ilerliyor. Ee, şunu zaten ilerletiyoruz bayağı bir. Şu iki görevi beş üçte tamamlayacağız. Biraz palladium toplayacağız. Bir de şu, e, Bat, Battle Ray. Battle Ray diye okunuyor. Ona hasar vermemiz gerekecek biraz. Sonra zaten yani her türlü beş üç tarafından geçmem gerekeceği için hatta ben şu tarafa doğru yakın oynayayım. Buraya değil de. Gideyim bir önce şu tarafa satışımı da yapayım. Güzel ya, ben böyle bir grup oluşturabileceğimi düşünmüyordum. Kabul etti insanlar. Bir kişi daha geldi gruba. Harika oldu bu. Bu arada burada güzel kredi ve uri de kasarız ha. Şu gelir mi? Kardeş. Sana bir tıklayabilirsem. Tamam. Tık. Gelebilme ihtimali var. Geldi. <laughs> Millet bot ama şey herhalde botun özelliğini açmışlar. Hani şey yap diye, kabul et falan diye. Bu arada grubu fullledik gördüğünüz gibi. Bir tek şu yavaş ilerliyor diyecektim. Onu da hallettiler. Aa, tamam, altı tane de bundan kalmış. Çok güzel. Abi çok güzel ya. Şu mesela bu olayı seviyorum. Hani grup oluşturmayı beş bir, beş iki haritalarında, beş üç haritalarında hoşuma gidiyor. Burada mesela V I P'miz olsaydı, premiumumuz, e, neden almadığımı önceki videolarda açıklamıştım.
Ee, çok güzel kredi de kasabilirdik ama krediye artık bir ihtiyacımız kalmadı. E, şunun ismini okumak biraz zor geliyor. Sabotajcı diyeceğim o yüzden. Yani şey yapmayın sonra. Sabotajcı ne alaka? Buna sabotör deniliyor falan demeyin yani. Abi kesen yok mu bundan ya? Niye herkes şey kesiyor? Başka yaratıklardan kesiyor. Şunu alayım ben. Allah Allah. Aa dur lan, bir tane daha var. Gel. Şöyle bir baktım da hepsi şey kesiyor ya. Inter kesiyor. Interceptor kesiyorlar. Şurada bir tane sabotör kesen var. Mami Yılmaz. Bu Bora'nın bir ismi yok lan hiç. Şey, droidi yok hiç. Bu görevin ödülü de neredeyse yedi yüz U R I ve I T P veriyor. Yani nedense level pek kasmak istemiyorum oyunda. Hani on yedi level olacağız, tamam eyvallah ama ee, yeni görevler falan da açılacak. Aslında on yedi olsak şu an bu grupla daha güzel olabilir her şey. Gideriz görev alırız şimdi. Sonra görevleri gelir burada, e, hızlı bir şekilde yaparız. Zaten beş üçe şimdi gideceğiz. beş üçteki görevleri bitirdikten sonra diyecektim. Bu görevleri de bitirdik. Ha, benim şunu kesmem şu an hiçbir şey ifade etmiyor. Olsun. Şuradan bir ışınlanalım. Ama ışınlanmadan şunu alabilirsem. Tık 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 tık. Alamadım galiba. Tebrikler, bak ne buldum. Ne buldum? Neredeyim lan? Ne buldum ki? Tebrikler, teşekkürler. Oley, bir şey bulduk. Gidip şunlardan birine hasar vuracağız şimdi. Bir de birazcık paladyum toplayacağız. beş bin, elli bin roket ateşli görevini de başarmış olduk böylelikle. Ee, öncelikle şu paladyumu toplayacağım. Ardından e, hasar vuracağım. Çünkü ona vurduktan sonra büyük ihtimalle kaçacağız. Çünkü hani o bizi öldürür. Biz öldüremeyiz onu şu anki gücümüzle. Sonuncuyu da aldım. Şimdi şurada hemen varmış yakınımızda bir tane. Oğlum ben kesiyorum lan bunu. Nasıl lan? Evet, görevlerimiz bitti. Ve bu arada bunu kestim ben. Ne veriyor ödül? Oha, verdiği krediye bak, bir de kesmesi de çok zor değil yani. E, harika abi. Şimdi şöyle uçalım. Bu arada bir göreve galiba atlayacağız. altı milyon yedi milyona yakın bir T P'miz kalmış level için. Evet, şimdi iki beşe geldim. Bir görev hemen alalım. Bu arada bunu alacağım. Hani boss Tallinn, şey Uber Tallinn diyor ama onu bir şekilde hallederiz. Bunu da alıyoruz. Şu ya şu düşman oyunculardan muhabbetinden nefret etmeye başladım ya. Bu ne veriyor? yedi milyon veriyor. O zaman bir şey değil mi? Bu görevi halledelim. Tekrardan yani level atlayalım. Öyle gelelim bir daha. Çünkü diğer türlü yapam olmayacak gibi. Diğer görevler çok şey. Saçma yani. Bu arada bakın, dürt beni Araki bulasın diye bir başarım aldım. Bunu ee, keşke az önce size gösterip deneseydim. Ama olmayabilir diye göstermedim. Bu eskiden kalma bir şey. Bakın gruptayken ping koy dediğiniz zaman köşelere birer ping attığınızda map'te şöyle bir gülücük çıkıyor. Tebrikler bak ne buldun yazısı bu. Hani az önceki tebrikler bak ne buldun şeysi buydu. Başarımını da böylelikle alabilirsiniz. Hani bunu çok bilenler Ee, yok galiba, hani olmayabilir. O yüzden bu da benden size ufak bir şey. Bu az önce yaptığımız şeyi ben shorts videosu olarak da atayım. Bu arada şunu yap, bunu yap diye hani önerileriniz varsa şunun hakkında video çek, bunun hakkında video çek derseniz onları da yaparız. Hani biliyorsunuz Dark Orbit'in A'dan Z'sine kadar her türlü videosunu çektim. Kanalda mevcut, aratıp da bulabilirsiniz. YouTube'a yazı-, yazınca da genelde çıkıyor benim videolar ama ee, öyle zaten hani çok fazla içerik yaptık lan Dark Orbit'le ilgili. Seviyorum baba, ne yapayım, seviyorum. Mesela şu gruba girip böyle hani görev almak falan, kasılmak o kadar hoş bir şey ki şu an benim için. Bak şimdi ben bir şey sıkmaya başlayayım. Bize nasıl ödüller, şeyler gelecek. Hem de görevlerimiz nasıl hızlı olmuş olacak. Bak bir tane sabotör oldu, bir tane interceptor oldu, iki oldu. Harika değil mi ya? Bu arada sabotajcı şu an az önce ilerlemiyordu. Şu an üç oldu bile yani. Interceptor bitti. Ben de bir tane anniye de alıyorum. Ee, diğerleri de hani kesiyorlar zaten. Şeyin de yarısı bitti Barrakuda'nın. Sabotuar, sabotajcının da neredeyse son beş tanesi kaldı. üçte ikisi bitmiş oluyor yani. Güzel, Barracuda bayağı hızlı kesiliyor ya. Bu arada galiba Barracuda şeyden önce bitecek. Sabotuar'dan önce bitecek. Bu arada e, bu bölümü hani bu görevler bittikten sonra sonlandıralım. on beş dakikayı geçeriz yani büyük ihtimalle yine. on yedi level olunca görevi sonlandıralım. Ardından e, on yedi level görevlerine başlayacağız tabii ki. on yedi level görevlerini bir sonraki videoda. E, büyük ihtimalle ben şey olacağını düşünüyorum. Yine böyle bu haritalarda bizi takıldıracağını düşünüyorum. O yüzden e, şu anki bu grup çok iyi olacak bizim için. Hocam seni de keserim. Bu arada şu ne? Oo, güzel. Bu Barracuda bitince diğerine de ilerleyecek. yirmi altı oldu burası bile. Barracuda'yı tamamlıyoruz bu arada. Tamamlandı hatta ben kesmeden önce. Bulucum da sabotuar, <clears throat> sabotajcı, e, açık ama her gittiğime kesiyorlar. O yüzden bak şurada belki. Bu arada ben şöyle sola doğru ilerleyeyim. Çünkü bu bitmek üzere yani. Bittiği an direkt hop kaçacağız. Yani level atlayacağız. Level atladığımızda da gidip yeniden yeni görevler almamız gerekecek. Mesela, e, on yedi level görevleri şey değil de on beş tane değil de yirmi tane yirmi beş tane kes falan oluc-, diye olacağını düşünüyorum. Belki annihilatör daha çok kes, e, tarzı görevler olabilir. Fark etmez. Zaten şu an, e, güzel bir gruptayız. on dört oldu. Benim kestiğimle birlikte de on beş olacak zaten. Hadi abicim. Kes abicim. Ve Zınk. Petimiz on dört level oldu. Biz olduk on yedi level. Pet'e de çok hızlı level atlatıyoruz bu arada. Bayağı yakıt tüketmeye başladı bile. Güzel. Şimdi e, o zaman bu videonun ıhtan ıhtan sonuna gelelim arkadaşlar. Hatta şöyle e, giderken yol üstünde birazcık da sohbet edelim. Sohbetimizin konusu da şu olsun. E, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum hani açıkçası pek bir sohbet konusu da bulamıyorum şu an ama videolar hakkında olsun. E, bu Dark Orbit hakkında olsun. Şimdi ben Dark Orbit oynamayı çok seven bir insanım. Fark etmişsinizdir. Yıllardır hani oynuyorum, yıllardır size içerik üretiyorum, yıllardır uğraşıyorum yani bu oyun hakkında. Ve zevk alıyorum açıkçası ben ya. Hoşuma gidiyor yani. Hani hiç e, sıkıldığım vesaire zamanlar tabii ki oluyor. Hatta böyle oyunu bir kere bırakınca geri başlaması tekrardan çok zor oluyor. Pet'i kapatalım ya. Pet'lik şu an bir işimiz yok. E, size attığım videolara da like atıp yorum atarsanız çok hoşuma gider. Yani hani ne kadar like atarsanız o kadar iyi. Yorumlarınızın hepsini de okuyorum, cevap veriyorum. Olumlu yorumlar, olumsuz yorumlar geliyor. Olumsuz yorumların eğer gerçekten hani e, bir eleştiri tarzında yorumsa gerçekten hani onu dikkate alıp ona göre içerikler yapıyorum. Ona göre dikkat ediyorum yani düzeltiyorum o yerleri. E, ama gerçekten hani şey yorumsa böyle troll yorumsa sırf kötülemek maksadıyla atılmış saçma salak bir yorumsa ona ben de gerektiği gibi cevabı veriyorum, hani hiç çekinmiyorum. E, yani yorum kaldırmayan bir insan değilim. Hani bunu kaç yıl boyunca da belki anlamışsınızdır. E, yorumlarınızı bekliyorum yani her türlü yoruma da açığım dediğim gibi. Öyle. Çok da bir şey denmiyor ya. Ama like atmıyorsunuz arkadaşlar. Videolar izleniyor dört yüz, beş yüz, altı yüz belki. Hatta bini de geçen videolarımız oluyor yani. İyi oluyor. Ee, ama like sayısı yirmi, otuz, kırk, elli falan. Bunu bir sonraki videonun ben başında diyeyim. Çünkü bu kısma kadar belki izlememiş olabilirsiniz. Ama videonun sonunu şey başını izliyorsunuz yani onu biliyorum. Videoyu tam da izleyin bu arada. Niye tam izlemiyorsunuz onu da anlamıyorum. Tamam, ben şimdi burada videoyu sonlandırıyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.